Merhaba arkadaşlar. Kendin Pişir Kendin Ye Yemek Tarifleri kanalımıza hoş geldiniz. Her gün nefis yemek tariflerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve zil butonunu aktif etmeyi unutmayın. Şimdiden iyi seyirler. Evet arkadaşlar, bu videomuzda cevizli yoğurtlu çarliston biber salatası yapacağız. Gördüğünüz gibi daha önceden yıkayıp hazırladığımız biberlerimizi ince olmayacak şekilde ortalama bir kalınlıkta doğruyoruz. 2 diş sarımsak ayıklıyoruz. Malzemelerimizi açıklamalar kısmında belirttim. Tekrar videonun içinde uzamaması için saymaya gerek duymadım arkadaşlar. Malzemelerimizi hazırladıktan sonra ocağın üstüne derin bir tava, tencere koyuyoruz. İçine yarım çay bardağı sıvı yağ katıyoruz. Hafif ısıttığımız yağımızda aroma alabilmek için önce sarımsaklarımızı ekleyip hafif kavuruyoruz. Yağımız iyice kızdıktan sonra biberlerimizi üzerine ekliyoruz. Hafif karıştırdıktan sonra biberlerimizin kızarmasını bekliyoruz. Ara sıra karıştırma işlemini tekrarlayarak biberlerimizin olup olmadığını kontrol ediyoruz. Rengi hafif kırmızıya döndükten sonra içine daha önceden hazırlamış olduğumuz bir tatlı kaşığı tuz ve acı seviyesine göre, yani sevdiğiniz acıya göre bir tatlı kaşığı ya da çay kaşığı pul biber ekliyoruz. Biberlerimizin iyice kızardığını ve olduğunu hissettikten sonra içine dövülmüş ceviz ekliyoruz. Cevizlerimizle biberlerimizle birlikte hafif 1-1,5 dakika kavurduktan sonra içine yarım su bardağı su ekliyoruz.
3-4 dakikalık kavurma işlemini devam ettirdikten sonra ocağımızın altını kapatıp yoğurdumuzu ve salatamızın kalan kısmını hazırlamaya geçiyoruz. Öncelikle minik bir kabın içine yoğurdumuzu alıyoruz. Ben burada süzme yoğurt kullanmayı tercih ettim. İsteyen, dileyen olursa normal yoğurt da kullanabilir. Yoğurdumuzu çırparak yumuşak bir kıvam almasını sağlıyoruz. Daha sonra hazırlamış olduğumuz cevizli biberli salatamızı bir tabağa alıyoruz. Hazırlamış olduğumuz yoğurdumuzu biberlerimizin üzerine dökerek salatamızı hazırlıyoruz. Ben burada ters ele geldim. Yani kameradan dolayı çekimde ters ele geldiğim için biraz dökmek zor oldu ama siz bunu basit bir şekilde yapabilirsiniz. Üzerine süslemek için kırmızı toz biber kullandım. Cevizli biberli salatamız hazır. Bizi desteklemek için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Afiyet olsun.